Hey, neden bakıyorsunuz öyle? Belgeleri alın kızdan.
Hey!
Belgeyi alın, kaçırmayın.
Kaçmasın.
Hey kız, ne yaptın sen? Kızım, sen de mi Swara'ya yardım ediyorsun? Yakalayın! Yakalayın şu kızı!
Herkes bana aptal diyor. Ama en büyük aptal senmişsin Adaş. Swara'yı tanımana rağmen yine de sen ona inandın. Ne kadar körmüşsün Adaş. Paradan başka bir şey göremiyorsun.
Kes sesini, kes sesini! Sinek gibi vızıldama kafamda. Bana böyle bir oyun oynayacağını nereden bileyim? Yoksa ben onun bunu yapmasına izin verir miydim?
Swara'ya on milyon verdiğim zaman onun da tapuları alıp bana vereceğini sanıyordum. Anahtarı bile gösterdi bana.
Adaş lütfen bir şey yap.
Anahtarı.
Böyle durarak bir şey başaramayız.
Alo. Ee, evet. Benim Adaş. Beni çok iyi dinle. Birazdan yoldan bir kız geçecek. Elinde bazı belgeler var. O belgeleri alman gerekiyor. Anladın mı? Peşinde bazı adamlarla yaşlı bir kadın var. Belgeleri onlardan önce ele geçirmen gerekiyor. Anladın mı? Bir terslik çıkmamalı. Ve bak, o kız hiçbir hiçbir şekilde eve geri dönmemeli.
Merak etme Ragini. Birlikte amacımıza ulaşacağız.
Ne? Gerçekten mi?
Doğru söylüyorum bey. Az önce kendim duydum. Swara tapu evraklarını onlardan almış. Tanrı yardım eder de babaannesinin adamlarından kurtulur.
O kadar sevgi göstermeme rağmen annemin nefretini sevgiye dönüştüremedim. Bu anne kendi küçük torununu öldürmeye çalıştı. Bebeğim hasta olsun diye onun beşiğini ıslattı.
Delilim de var, sen de biliyorsun. Bu delil ayağındaki yüzük. Onu Ayuş'un beşiğinin altında buldum. Ve, ve bunu yapmasının sebebi tedavisi için ondan para isteyeceğimizi biliyor olması. Şeker mecburen onun yanına gitti. Çocuğunun hayatını kurtarmak için evliliğini bozması gerekti Tanrım. Ama bugün kızlarım tehlikede. Swaraginim. Ailemizi bir araya getirmeye çalışıyorlar. Onlara yardım et.
Hepsi sorumluluğunu düzgün yerine getiremediğinden oldu. Kendine anne mi diyorsun? Eğer çocuğuna bile düzgün bakmayı başaramıyorsan, bırak anneyi, kadın denmesine bile layık değilsin sen, anlıyor musun?
Şeker abi, biraz konuşabilir miyiz? Lütfen gel. Gel.
Hey, verin o kağıtları.
Hey, belgeleri almamız için Parvati Gadodu'ya çağırdı. Bize verin yoksa hiç iyi olmaz.
Bizi almamız için Adarsh Maheshwari yolladı. Evrakları verin yoksa sizi öldürürüz.
Ragini sana ne dersem onu yap.
Hey! Durun!
Yakalayın!
Hey!
Yakalayın!
Durun!
Kaçırmayın!
Yakalayın!
Kaçırmayın! Gel buraya!
Dur dedim!
Yine kaçıyor.
Eğer olur da bu aileden biri o aileden biriyle görüşmeye devam ederse kendi canıma kıyarım.
Yeter artık Ragini. Sana kaç kere beni aramamanı söyledim. Bir daha arayıp beni tehdit etmeye kalkma sakın.
Sanskar lütfen beni dinle. Sanskar!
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 Yapmayın, bırakın! Bırakın bizi! Bırakın dedim, durun lütfen! Durun! Durun, durun lütfen! Bize yardım edin!
İmdat!
Lütfen! Bundan sonra Swaragini tamamen ayrıldı. Aralarındaki kardeşlik bağı artık... Hayır Simar, benim sakin olmam için o Sanskar'ın tüm mahalle önünde suçlarını kabul etmesi gerek. Ne sanıyorsun Swara? Tehdit ettiğinde korkacağımı mı? Lakşa. Lakşa, sen... sen... Ah!
Lakşya! Lakşya!
Yüce Tanrım, bu kardeşler yine birlikte mi?
Alo, Kaligat Polis Merkezi mi?
Delilim de var biliyorsun. Ve bu delil ayağındaki yüzük. Onu Ayuş'un beşiğinin altında buldum. Ve, ve bunu yapmasının sebebi tedavisi için ondan para isteyeceğimizi biliyor olması. Şekar mecburen onun yanına gitti. Çocuğunun hayatını kurtarmak için evliliğini bozması gerekti Tanrım. Ama istesem de bunları Şekar'a söyleyemem. Eğer bunları ona söylersem annesinden nefret etmeye başlar.
Biliyor musun anne? Hayatımdaki bütün bağlar. Tek bir bağ bile dürüst değil. Swara'ya yirmi yıl baba sevgisi gösteremedim. Görünüşe göre Ragini'ye de hiç iyi bir baba olamadım. Anne olarak gördüğüm kişi, öz annem beni, beni çok seviyor ve beni kimseyle paylaşmak istemiyor. Belki bu yüzden Swara ve Şarmişta'dan nefret ediyor. Belki onları annemden daha fazla sevmemden korktuğu için Ayuş'u öldürmeye çalıştı. Ben buna dayanamam. Dayanamıyorum. Eğer bu dünyada olmazsam, o zaman annem Kendimi öldüreceğim. Çünkü eğer ben olmazsam o zaman annemin annemin kalbindeki nefret tohumları ortadan kalkar. Hepsi sorumluluğunu düzgün yerine getiremediğinden oldu. Kendine anne mi diyorsun? Eğer çocuğuna bile düzgün bakmayı başaramıyorsan, bırak anneyi, kadın denmesine bile layık değilsin sen, anlıyor musun?
Hey! Nereye kaçıyorsunuz beceriksiz herifler? Yüce Tanrım! Tutsanıza!
Polis merkezini aramadım. Ama bu numaram yüzünden adamlar kaçtılar. Hayır Lakşya.
Sa- Sanskar! Sanskar, lütfen beni
Dinle.
Neden? Neden seni dinleyeyim Swara? Sen hiç beni dinledin mi? Hayır. Ben neden seni dinleyeyim? Bugün, bugün bana bu insanların benden daha önemli olduklarını kanıtladın. Sen beni umursamıyorsun.
Ha, hayır, hayır Sanskar. Lütfen Sanskar beni dinle.
Kapa çeneni.
Bu insanlar bana sadece acı verdiler ama sen beni kandırıp güvenimi yıktın.
Hayır Lakshya.
Sanskar lütfen açıklamam için bir şans ver.
Bizim için hiçbir sebep evliliğimizden önemli olamaz. Karım olmana rağmen beni sürekli kandırdın Swara. Ve Lakshya'ya aramızdaki bağın ne kadar zayıf olduğunu kanıtladın. Lakshya'nın önünde beni küçük düşürdün.
Hayır Ragini, o insanlar bir daha gözüme giremezler.
Ama neden Lakshya? Lakshya, herkes hata yapar. Ben de, sen de hata yaptın. Herkes bize ikinci bir şans verdi. Neden sen de Sanskar'a şans vermiyorsun?
İstemiyorum. Şans vermek istemiyorum. Tamam mı? Eğer bir daha benimle bu konuda konuşursan kendimi öldürürüm, kendimi öldürürüm.
Hayır Swara, artık susmayacağım. Ben ve Lakshya
Kardeşsiniz. Birbiri için ölmeye hazır olan iki kardeştiniz.
kesinlikle öyleydik. Ama artık değiliz.
Bana bu şekilde yüzünü çevirme.
Bana bundan başka bir seçenek bırakmadın Ragini.
Lakshya hayır lütfen.